Güzel bir haber vereyim son olarak. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras ve Menteşe Belediye Başkanı Gonca Köksal evlendi.
Allah mesut etsin. <laughs> Bundan sonra düğün haberini de vereceğiz galiba anladığım kadarıyla e, burada. E, evet, siyasi bir düğün. E, Ahmet Aras eski Bodrum e, Belediye Başkanı'ydı. Sonra Muğla Belediye Başkanlığı'na geldi ve e, anladığım kadarıyla siyasi bir aşk, yani bir ilçe belediye başkanına kalbini kaptırmış ya da karşılıklı birbirlere kalplerini kaptırmışlar. E, siyasi bir nikah. Şöyle söylemek lazım. Ahmet Başkan'ı çok severim. Hakikaten bugüne kadar hiçbir yanlışını görmediğimiz, bir yolsuzluğa, hırsızlığa bulaşmadığını, bulaştığına dair en ufak bir emare e, görmediğimiz düzgün belediye başkanından bir tanesiydi e, Bodrum'da. Bunun mükafatını da Büyükşehir Belediye Başkanı olarak Muğla'da, e, Muğla Belediye Başkanı olarak aldı. E, şimdi Menteşe Belediye Başkanı da e, evlenmiş. Allah mesut etsin ama şunu söyleyeyim, bir daha dönem birinden birinin aday olması lazım diye düşünürüm siyasi etik gereği. Ne dersin sence?
Aynı şeyi düşünüyorum.
Bence. Ya bu dönemi tamamlasınlar ama bir dahaki dönem e, birinden birinin feragat etmesi gerekir. Çünkü ben sevmem böyle aile şeyini. Tamam, şimdi tanıştıkları için tamam olabilir de bir dahaki dönem birinden birinin aday olması lazım.